Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. A yüz bir üç Ekim indirimleri belli oldu. Haftanın yıldızlarını tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik ürünleri ağırlıklı olacak. Omo sıvı deterjan var bin dokuz yüz elli mililitrelik yirmi altı doksan beş. A B C toz deterjan çeşitleri de olacak. beş kilogramlık paketler yirmi üç doksan beş. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri var bin dört yüz kırk mililitrelik on altı doksan beş. Ahir tam yağlı taze toz peyniri dört yüz gramlık paket on doksan beş. Küp şeker çeşitleri de indirimde. Doğuş, Aras, Nar her biri bir kilogramlık paketler beş yirmi beş. Domestos Ultra çamaşır suyu da var. üç bin yedi yüz üç mililitrelik bidon on sekiz yetmiş beş. on lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Selpak kağıt havlu var. Altılı paket yirmi dört doksan yerine on doksan beş. Cif tüm yüzeyler jel temizleyici çeşitleri yedi yüz elli mililitrelik dokuz doksan beş. Pantene saç bakım kremi çeşitleri olacak üç yüz altmış mililitrelik dokuz doksan beş. Pantene şampuan çeşitleri var beş yüz mililitrelik on dört doksan. Clean and Fun mikrofiber temizlik bezi var. Onlu paket on beş doksan beş. Çiçeğin bulaşık deterjanı dört kilogramlık bidon on iki doksan beş. Doktor Oetker Dark Kakao var yüz gramlık paket altı kırk beş. Scotch-Brite Ultra Comfort bulaşık süngeri var. İkili paket tırnak koruyucu özelliği var sekiz doksan beş. Hygienic'ten Narsprin genel amaçlı temizlik sıvısı var. beş litrelik bidon on üç doksan beş. Finish klasik bulaşık makinesi tableti yüz birli paket kırk üç yetmiş beş. Beşler piliç kokteyl sosis var iki yüz seksen gramlık kutu beş kırk beş. Yine on lira ve üzeri alışverişlerinizde Bref Power Active Closet Blow var. Üçlü paket on dokuz doksan beş yerine dokuz doksan beş. Doğuş limonata bir litre üç yirmi beş. Hacı Şakir'den banyo sabunu dört çarpı iki yüz gramlık on iki yetmiş beş. Kotex'ten ultra hijyenik pet çeşitleri de sekiz doksan beş. Mistral on ikili tuvalet kağıdı on iki doksan beş. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun var dört yüz mililitrelik beş doksan beş. Bebelac çocuk devam sütü çeşitleri beş yüz gramlık otuz dokuz doksan.
Ülker Oneo yeşil nane aromalı sakız altmış gram üç yetmiş beş. Çerezya'dan tuzlu karışık çerez var iki yüz gramlık beş elli beş. High Level'dan otuz iki gigabayt micro S D kart yirmi yedi elli. A yüz bir üç Ekim'de başlıyor, dokuz Ekim'de bitiyor bu indirimler. Haftanın yıldızlarını hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.